Uzman mütalaası raporu nedir? Vergi idaresi, sizi vergi kaçakçısı ilan edip hakkınızda kaçakçılık suçu raporu düzenleyip, Cumhuriyet Savcılığına verebilir. Vergi kaçakçılığı ile yargılanıyorsanız mahkeme sonuçlanmadan önce bir yeminli mali müşavirce düzenlenen uzman mütalaası raporu alıp mahkemeye sunabilirsiniz. Mahkemeler maalesef bilirkişi olarak, vergi inceleme yetkisi olmayan, olayın esasını anlamakta yetersiz kişileri görevlendirebilmekte ve bu kişiler de olayın vahametini ve özünü anlamaktan uzakta kalabilmektedir. Gerek müfettişlik, gerek savcılık, gerekse de kovuşturma evresinde eksik araştırma, incelemeler yapılmış olacağı gibi, mükellefin haklarından ve teknik donanım konusunda zafiyetler bulunabilmektedir. Bu aşamada mağdur, mesleki yeterliliğe sahip bir yeminli mali müşavire başvurup yeminli mali müşavirlik özel amaçlı tasdik raporu, uzman mütalaası raporu düzenlettirip mahkemeye sunabilir. Uzman mütalası ile bilirkişilik arasındaki fark nedir? Bilirkişilik, çözümü uzmanlığı, özel veya teknik bilgiyi gerektiren hallerde oy ve görüşünü sözlü veya yazılı olarak vermesi için başvurulan gerçek veya özel hukuk tüzel kişisini ifade etmektedir. Uzman mütalası ise, tarafların dava konusu ile ilgili olarak, uzmanından bilimsel değerlendirme almasıdır. Bilirkişiyi mahkemeler seçmektedir. Bilirkişileri görevlendirilmesinde yargı çevreleri içinde yer aldıkları bölge adliye mahkemeleri, adli yargı adalet komisyonları tarafından her yıl düzenlenecek bilirkişi listelerinin gözetilmesi esası, Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz altmış sekizinci maddesinde hüküm altına alınmıştır. Uzman mütalasında ise mağdur kişi kendi uzmanını seçebilmektedir. Uzman mütalasının dayanağı nedir? beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun altmış yedinci maddesi ve altı bin yüz sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz doksan üçüncü maddesinde yer alan uzmanından bilimsel mütalaa alınabilmesi olanağıdır. Uzman görüşüne ne zaman başvurulur? Taraflar, genellikle uzman görüşü alma yoluna adli makamlar tarafından alınan bilirkişi raporunun iddia ettikleri ya da savundukları hususu desteklememesi durumunda gitmektedirler. Taraf kim olursa olsun, sanık ya da müdafi, bilirkişinin asli görevi dosya içeriğinde yer alan en ufak bir belgeyi dahi göz önünde bulundurarak, tarafsız bir şekilde bilimsel bir rapor yazmak ve bu doğrultuda görüş bildirmektir.